Tekirdağ'daki okullarımız depremsellikten dolayı yıkım kararı çıktı, güçlendirme kararı çıktı. Koskoca pandemi döneminde doğru düz bir tane daha çivi çakmadınız. Bir tane daha çivi çakmadınız, yattınız, uyudunuz. Ondan sonra geçtiğimiz yıl başladınız binaları yıkmaya, boşaltmaya. Sınıfları birleştirdiniz. Sınıfları yirmişerden oldu, kırkar, altmışar, seksenli yaptınız. Ama yetmedi. Tekirdağ Saray'da, Çorlu'da, Çek, Çerkezköy'de, Kapaklı'da, Ergene'de, Süleymanpaşa'da, Şarköy'de, Hayrabolu'da, Marmaris'te bütün ilçelerimizde şu anda okul sorunu var. Tekirdağ'da okul sorunu varsa vay diyorum Anadolu'daki okulların durumuna, işte içler acısı getirmiş oldunuz. Ve diyorsunuz ki paramız var, binaları yapacağız. Ya elini tutan mı var? İşte Tekirdağ örneğini verdim. Tekirdağ vergi sıralamasında ilk sekiz içerisinde Sayın Bakan. Ama işte almış olduğu hizmete baktığınız zaman yüzde elli sekiz altmışlara gelmiş. İşte en güzel örneği de geleceğimiz olan çocuklarımızın eğitim aldığı okullar. Okulları maalesef bitirdiniz.